Ben canlı yayına başlıyorum ve canlı yayın linkini paylaşacağım şimdi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, bu dakikadan sonra e, canlı yayın başlıyor olacak. Söyleyeceğiniz bir şey varsa <laughs> söyleyin.
Ederiz hocam.
Tamam. O zaman YouTube kanalımıza yönlendirildik. Evet. Bu linki de paylaşıyoruz. Evet. Evet, yavaş yavaş kabul.
Hocam.
Evet. Evet Hilal Hanım.
Yok, heyecan var mı diyecektim. Siz konuşmayınca bir anda <laughs> aynı
Heh. <laughs>
Çok fazla.
anda girdik.
Ee, Ayla Hanım, siz, sizin bu e, heyecanınızı yeneriz, merak etmeyin.
Pişman.
Her hafta her hafta anlattıkça bu heyecan gidecek, merak etmeyin.
İnşallah hocam.
<laughs>
Her hafta ben anlatmam herhalde hocam.
Yani heyecan gidinceye kadar anlattırırız en azından yani. <laughs>
Sırada bekleyen arkadaşlarımız var heyecanla.
Tabii, tabii ki biz her hafta artık alışkanlık haline geldi. Hatta bugün bir uzay etkinliğimiz vardı Bilsem'in bir şey geçişi, uzay üstü geçişi olacaktı. Onu Bilsem üzerinden bağlanıp Zoom'dan canlı yayın yapacaktık. Gezegenleri izletecektik, Ay'ı izletecektik teleskopla. Böyle güzel bir şey olacaktı ama bu bu etkinliği daha önceden duyurduğumuz için ve daimi bir etkinlik olduğu için artık cumartesi saat sekizi kimseye vermiyoruz.
Harikasınız vallahi hocam.
Evet.
Bilimin önüne geçmiş yani masal ve edebiyat.
Aynen.
Harikasınız.
Ben yavaş yavaş kabullere başlıyorum. Daha doğrusu otomatik kabulü alıyorum. Ee, şu an gelenleri kabul ettim. Haydi bakalım, hayırlı olsun.
İnşallah tam yirmide başlarız hocam.
Ka- ka- kazamız mübarek olsun. Ee, belki az bekletebiliriz. Çünkü hani genelde yirmi sıfır üç dört beş gibi oluyor genelde.
Olur. Olur. Olur hocam.
Selina, sesini açabilir misin? Selina. Ha, merhaba Selina, nasılsın?
İyiyim.
Ne güzel bebeğin varmış senin, bir görebilir miyim? Biraz daha yak- Aa, bu sana da çok benziyor ya. <laughs> Seviyor musun masalları?
Çok seviyorum.
Evet, evet. Biz de siz sevdiğiniz için.
Öğretmenim de burada.
He, ekranda mı öğretmenin yoksa yanında mı?
Ekranda.
Ekranda. Evet, güzel. Sen kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Birinci.
Birinci. İnşallah hayatta da birinci olsun. Her konuda birinci olsun. En çok masal izleyen <laughs> en çok masal izleyenlerde birincisin.
Amin.
Geçen defa da görmüştüm ben seni. Dikkatimi çekmiştim böyle. Bu sefer masal başlamadan dedim sana bağlanayım bir. Hangi okula gidiyorsun?
Teşekkür ederim.
Hangi okula gidiyorsun?
Hmm. Tosmur Fatma Müftüoğlu Okulu'na gidiyorum.
He, Tosmur Fatma Özmüftüoğlu. Öğretmenin adı ne?
Fevziye.
Fevziye Demirci mi?
Evet.
Ha, tanıyorum öğretmeni ben senin.
Çok seviyorum öğretmenimi.
Hatta müdür, evet, evet. Hatta müdürünü de tanıyorum. Yeni bir müdüre verdik size. Bayan bir müdüremiz var değil mi Fatma Hanım?
Evet.
Evet, evet. Evet, benim eşim de sizin okulunuzda ana sınıf öğretmeniydi ama ayrıldı üç sene önce. Daha önce orada ana sınıf öğretmeniydi. Şimdi onların okulu kapalı. Neden kapalı olduğunu anlatayım mı Hilal Hanım?
Tabii hocam, buyurun lütfen. Böyle bir sıcak giriş yapalım.
Evet Hilal. <laughs> Evet.
E, aslında şey, öğrencimiz tanıyor mu acaba?
Hilal...
Selina'cığım tanıyor musun? Kiminle konuştuğunu biliyor musun tatlım sen? Senin müdürünün müdürüyle konuşuyorsun. Herkesin bir müdürü var.
Aa,
Evet Selina'cığım, ben Alanya İlçe Milli Eğitim Müdürü.
bilmiyordum.
Evet, evet.
Memnun olduk değil mi Selina'cığım?
<laughs> Evet, çok memnun olduk. Şimdi, ben de memnun oldum.
Çok memnun oldum.
Selina'cığım, şimdi e, bu diğer konuşan sarışın bayan var ya, o da öğretmen. O da adı o da Antalya'da öğretmen.
Evet.
Bu Anadolu masallarının koordinatörü. Tüm Antalya'yı bu e, Hilal Hanım kontrol ediyor, e, koordine ediyor. E, ilçeleri masallarla buluşturuyor. Ama biz e, tüm ilçelerden daha öndeyiz, birinciyiz.
Çok.
En çok masalı biz anlatıyoruz. En çok öğrenciye biz ulaşıyoruz. E, o nedenle de Hilal Hanım her akşam, her cumartesi bizimle beraber bizim yayınımıza katılıyor. E, evet, e, yavaş yavaş giriş yaptık Selina ile ama e, okullarımızda dikkat etmemiz gereken konular var. Kurallara en çok kim uyuyor? Ben tüm okulları geziyorum. Ana sınıflarına giriyorum, ilkokullara giriyorum, ortaokul, liselere, her yere gidiyorum. Kurallara en çok uyanlar okul öncesi öğrenciler, ana sınıf öğrencileri. En çok onlar kurallara uyuyor. Sonra ikinci sırada ilkokullar uyuyor. Üçüncü sırada ortaokullar, dördüncü sırada liseler uyuyor. Ama büyükler, büyükler var ya, bu büyükler kurallara hiç uymuyorlar. Kurallara uymadıkları için de okullarımız kapanıyor. En son dün Fatma Alaaddinoğlu ilkokulumuzu kapatmak durumunda kaldık. E, çünkü hem okul müdürü hem de üç tane öğretmen, bir tane öğrenci e, Covid pozitif çıktığı için o okulda kapatmak zorunda kaldık. Dikkatli olalım, dikkat edelim. Bakın içinde öğrenci de var. Öğrenciler de Covid pozitif çıkabiliyor. O nedenle maske, mesafe ve temizlik diyelim. Biz, biz masallar başlamadan bir de size bu mesajı verelim istedik. Ben şimdi sözü çok da fazla uzatmadan e, Hilal Hanım'a vereyim. Hilal Hanım bak, bakalım bugün bize kim masal anlatacak?
Estağfurullah.
Hangi öğretmen masal anlatacak? Ne iş yapıyormuş bu öğretmenimiz? Neredeymiş? Hangi okuldaymış? Hilal Hanım'a vereyim.
Hepsini anlatacağız.
Hilal Hanım anlatsın.
Ama şöyle müdürüm, e, sözünüzü güzel bir cümleyle bağlamak istiyorum. Eğitim özellikle sıfır altı yaş grubunda başlar. Buradaki öğrencilerimizin tamamını birer sağlık dedektifi ilan edelim sizin nezdinizde. Onlar büyüklerine uyarsınlar, komşularına uyarsınlar, satıcılara uyarsınlar, ebeveynlere uyarsınlar ki herkes maske, mesafe ve temizlik kuralına uysun. Değil mi Selina'cığım? Cevap evet. Evet sevgili izleyiciler, e, sevgili konuklar, değerli okul müdürlerim, meslektaşlarım ve minik öğrencilerimiz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Alanya'dan hepinize selam olsun. Bu akşamki masal kuşağımıza hepiniz hoş geldiniz. Alanya İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzün çocuk kültürü ve eğitimi, edebiyatın, sanatın bir bütün olarak ele alındığı yepyeni ufuklar çizen Alanya Masal Gecemize hepiniz hoş geldiniz. Zamanı süsleyen, içimizi aydınlatan, düşlerimizi gök kuşağına dönüştüren masallarımız. Masallarımız öğretmenlerimizin anlatımıyla her hafta sizin gibi yüzleri gülen yüzlerce öğrenciyle buluşuyor bu ekranlarda. Ve bir varmış bir yokmuş diyerek bu programı kalıcı hale getiren Alanya İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Yusuf Yılmaz'a siz ekranları başında bekleyen minik öğrenciler adına teşekkür ediyorum. Ve bu akşamki masalımızı anlatmak üzere kıymetli masal öğretmenimiz Alanya'da görevli, Alanya Anaokulu, Alanya Okul Öncesi öğretmenimiz Ayla Küçüktürk bize hangi masalı anlatacaktı öğretmenim? Bir duyalım bakalım.
Evet, öncelikle herkese merhaba diyorum. İyi akşamlar. İnşallah beraber keyifli bir gün, bir akşam geçiririz diye ümit ediyorum. E, öncelikle herkese teşekkür ediyorum. E, burada benimle buluştukları için ve bizleri yalnız bırakmadıkları için. E, bu akşamki masalımız Bit Hatun ve Pire Bey.
Harika.
E, sizlere onu anlatmaya çalışacağım. İnşallah e, keyifle dinleriz diye umut ediyorum. Bu sözün önü var, arkası yok. Gömleğimin yeni var, yakası yok. Sabır da bir huydur, suyu var, tası yok. De gel sabreyle, sabreyle. İyi ama susuz ve sabırsız ne yapar? Ya bir kuyu kazar, ya dolaşır çarşı pazar. Ben de aç karın, yüksek nalın çıktım pazara. Geldim size bir masal anlatmaya. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak bir ülkede Bit Hatun ve Pire Bey adında iki arkadaş yaşarmış.
Bit Hatun ve Pire Bey çok iyi anlaşırlarmış. Yedikleri içtikleri bir gitmezmiş. Pire Bey diyar diyar gezmeyi ve gezdiklerini arkadaşlarıyla paylaşmayı çok severmiş. Onu en dikkatli ve en güzel Bit Hatun dinlermiş. Bir gün Bit Hatun ve Pire Bey sohbet ederlerken arkadaşları tahta kurusunun nehrin öteki kısmına taşındığını duymuşlar ve arkadaşlarını ziyaret etmek istemişler. Ertesi gün hazırlanmışlar. Az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler. Sonunda nehrin kenarına varmışlar. Oradaki güzel havayı bir güzel içlerine çekmişler. Şırıl şırıl akan nehri seyretmişler. Daha sonra Pire Bey hop diye bir çırpıda nehrin öbür tarafına ulaşmış. Bunu gören Bit Hatun kendine bir güven gelerek ben de yapabilirim demiş. O da bir hamleyle nehrin öbür tarafına geçmek istemiş. İstemiş istemesine de pat diye suyun içine düşüvermiş. Ve oracıkta çırpınmaya başlamış. Arkadaşı Pire Bey'den yardım istemiş. Pire Bey çok üzülmüş, çok şaşırmış. Acaba nasıl arkadaşıma yardımcı olabilirim diye sağına soluna bakmaya başlamış. Bu arada Bit Hatun orada küçücük bir kaya bulmuş, onun üstüne oturmuş ama tekrar çırpınmaya devam etmiş. Pire Bey sağına soluna bakmış. Orada bir çalı görmüş ve çalının yanına gitmiş. Çalı kardeş, senden bir ricam olacak. Bana çırpından küçücük bir tane verir misin demiş. Eğer bana çırpından verirsen arkadaşımı kurtaracağım demiş. Çalı da demiş ki, veririm vermesine ama bir tane kara karga var. Hep üstüme konuyor, beni rahatsız ediyor. Sen kara kargayla konuş. Eğer kara karga benim üstüme konmazsa ben de sana yardımcı olurum demiş. Bunun üzerine Pire Bey kargayı aramaya başlamış. Sağa bakmış, sola bakmış, her yeri kontrol etmiş. Sonunda kara kargayı bulmuş. Karga kardeş, senden bir ricam var. Lütfen çalıya konma. Sen çalıya konmazsan ben de arkadaşımı kurtaracağım demiş. Kara karga, ama benim karnım çok aç. O yüzden çalıya konuyorum yiyecek aramak için. Bana ambardan bir avuç buğday verirsen ben de artık çalıya konmam demiş.
Bunun üzerine Pire Bey bir zıplamış, iki zıplamış ve ambarı bulmuş. Ambara demiş ki, ambar kardeş, bana birazcık buğday verirsen arkadaşımı kurtaracağım demiş. Bunun üzerine ambar, veririm vermesine ama bir tane yaramaz fare var. Sürekli ambara dadanıyor. Eğer sen onu ikna edersen ben de sana birazcık buğday veririm demiş. Bunun üzerine Pire Bey başlamış fareyi aramaya. Sağa bakmış, sola bakmış, etrafı iyice kontrol etmiş. Sonunda nerede bulmuş biliyor musunuz? Küçücük bir delikten onu seyrederken bulmuş. Fareye demiş ki, fare kardeş lütfen ambara dadanma. Sen ambara dadanmazsan ambar bana buğday verecek ve ben de arkadaşımı kurtaracağım demiş. Bunun üzerine fare düşünmüş, taşınmış. Birazcık da acımış Pire Bey'in haline. Tamam demiş, sana yardım edeceğim. Ama bir tane kedi var. Kedi beni sürekli kovalıyor, rahatsız ediyor. Sen eğer kediyi ikna edersen ben de sana yardımcı olurum demiş. Bunun üzerine Pire Bey kediyi aramaya başlamış. Sonra kediyi bulmuş. Kediye durumunu anlatmış. Fareyi rahatsız etmezsen ben de arkadaşımı kurtaracağım demiş. Bunun üzerine kedi, hmm, benim karnım çok aç. Bana bir parça peynir bulursan ben de artık fareyi rahatsız etmem demiş. Bunun üzerine Pire Bey bakkalın yolunu tutmuş. Koşa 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 bakkala ulaşmış. Demek demiş ki, bakkal amca bana bir parça peynir verir misin? Sen bana peyniri verirsen ben de bunu e, kediye vereceğim ve böylece arkadaşımın kurtulmasına yardımcı olacaksın. Bakkal, tamam Pire Bey seni tanıdım, sana yardımcı olurum ama benim de senden küçük bir isteğim var demiş. Benim sadık bir köpeğim var. Eğer sen onu rahatsız etmezsen ve kaşındırmazsan ben de sana peyniri veririm demiş. Pire Bey söz vermiş. Bunun üzerine Pire Bey'e peyniri vermiş. Peyniri alan Pire Bey doğruca kedinin yolunu bulmuş. Kedinin yanına gitmiş ve kedi bir güzel afiyetle peyniri yemiş. Karnı doyan kedi artık fareyi rahatsız etmemiş. Ve böylece fare de ambara dadanmamış. Ambar da Pire Bey'e bir avuç buğday vermiş. Buğdayı alan Pire Bey buğdayı kara kargaya götürmüş. Yine karnı doyan karga artık çalıya konmamış. Ve çalı da çırpısından bir parçayı Pire Bey'e vermiş. Pire Bey e, Ça- çalıyı almış ve nehrin kenarına heyecanla gelmiş. Çalıyı arkadaşına uzatmış. İlk hamlede arkadaşı çalıyı yakalayamamış. Birazcık daha, birazcık daha uzatmış ve çalıyı yakalamış Bit Hatun. Sonra arkadaşını çıkarmış. Birbirlerine sarılmışlar ve çok mutlu olmuşlar. Onlar ermiş muradına. Darısı arkadaşını yalnız bırakmayan herkesin başına. Bu arada gökten üç tane elma düşmüş. Bu elmalardan bir tanesi Hilal Hanım ve benim başıma. Bir tanesi bu masalı dinleyen herkesin başına, bütün çocukların ve içindeki çocuğu daima yaşatan herkesin başına. Bir tanesi de zor zamanlarda ve kötü zamanlarda arkadaşlarını ve dostlarını yalnız bırakmayan herkesin başına. Evet, masalımız burada sona erdi. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Çocuklar, e, beğendiğimizi bir gösterebilir miyiz? Bir alkış yapabilir miyiz? Herkes bir alkış yapsın bakayım.
Dur, seslerini de açayım onların. Seslerini de açayım.
Evet. Evet, süpersiniz. Herkesi bir görmek istiyorum. Büyük
Evet, sesler açıldı.
süpersiniz, harikasınız.
Hikaye çok güzeldi
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Deme, demek ki masal beğenilmiş. O zaman biz de teşekkür ediyoruz. Evet, kap, kapa, ka, kapanışı Hilal Hanım e, yapsın.
Teşekkür ederim.
Ondan sonra biz alkışlayalım tekrardan. Hilal Hanım gitti mi? Sesi mi gitti Hilal Hanım'ın? Yok, ses aç isteği gönderdim Hilal Hanım.
Açık, açık, açık. Ayla Hocam çok güzel anlattınız.
Ha, buyurun.
Ağzınıza dilinize sağlık.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Elma sayısını dört yapsaydık. Her hafta bu geceyi düzenleyen müdürüme yok muydu bir elma?
Aynen ya. Bana yok mu? Bana yok mu? Bir de tabii ki Saliha Hanım da var. Saliha Sündüz, e, Alanya Anaokulu müdürümüz. O da orada. E, değer, de,
Evet, Salih Hocama da selam olsun.
teşekkür ediyoruz hepinize. Herkese teşekkür ediyoruz. Tabii ki e, ekranda ana sınıfı öğretmenlerimizi de görüyoruz. İlkokul öğretmenlerimiz, sınıf öğretmenlerimiz de var. E, Ayla Hanım gibi, hatta ben daha iyiyim diyen bile varsa biz masal anlatmaya bekliyoruz. Her hafta bir öğretmenimiz masal anlatıyor. Ben de aslında masal anlatmak istiyorum ama sonra ilçe Milli Eğitim Müdürü gerçekleri konuşmuyor, hep masal anlatıyor diyecekler. O nedenle de ben e, masal anlatmayayım. Güzel bir dinleyiciyim ama güzel dinlerim. E, bu programda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Alanya Ar-Ge Şubemize, Antalya e, San, Anadolu Masalları İl Koordinatörümüze, Ayla Hanım'a, Salih Hanım'a, kısacası emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Ama en çok teşekkürü de bizi dinleyen miniklere, Çocuklarımıza teşekkür ediyoruz. Hem okul öncesi öğretmenlerimize hem de öğrencilerimize hem de e, ilkokul öğrencilerimize teşekkür ediyoruz ve haftaya cumartesi saat yirmide kimseye randevu vermiyorsunuz. Yine bu ekranlarda görüşmek üzere diyorum ve iyi akşamlar diyorum. Çocuklarımıza da iyi akşamlar diyoruz. Seslerinizi açtım. Görüşmek üzere. Ee, öğretmenimizi tekrar alkışlıyoruz.
Görüşmek üzere.
Bye.
Bye bye. İyi akşamlar. Görüşürüz.
İyi
Teşekkür ederim. İyi akşamlar. İyi akşamlar öğretmenim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Teşekkür ederim. İyi akşamlar öğretmenim.